Sevgili gençler, daha önce sizinle paylaşmış olduğum Kimya AYT 1 deneme sınavının çözümlerinin ilk 5 soruyu yapmış göndermiştim. YouTube'dan paylaşmıştım. Yalnız bazı mazeretlerim sebebiyle devamını gönderememiştim. Şimdi 6 numaralı sorudan yolumuza devam ediyoruz. Sorumuz şöyleydi arkadaşlar. Sabit pistonlu kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta tek adımda gerçekleşen karbon katı artı oksijen reaksiyon karbondioksit tepkimesinin hızını işlemlerinden hangileri tek başına artırabilir? Arkadaşlar tepkime hızını artıran faktörleri şöyle bir anımsayalım. Neydi? 1. Temas yüzeyi, maddenin cinsi, katalizör, sıcaklık ve derişim tepkime hızını etki eden, tepkime hızını değiştiren, artıran faktörlerdi. Şimdi bunlardan bize sorulanları biz cevaplandırmaya çalışalım. 1. Karbon katısının küçük küçük parçalara bölünmesi ne demek? Küçük parçalara bölünmesi demek temas yüzeyinin artırılması demek. Demek ki bu tepkime hızını artırabilecek bir faktör. İkinci maddemiz aynı sıcaklıkta tepkime kabının hacminin küçültülmesi. Bu da hacmin küçültülmesi demek derişimin artırılması anlamına geleceği için burada oksijenin derişimi artar. Dolayısıyla tepkime hızını artırabilir. Üçüncüsü aynı sıcaklıkta kaba O2 gazının eklenmesi. Aynı sıcaklıkta sabit kapalı bir kapta, sabit pistonlu kapalı bir kapta, yani hacim sabitse gaz ilave edildiğinde derişim artacağından tepkime hızı yine artabilir. Dolayısıyla bu sorumuzun, yani 6 numaralı sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Gelelim bir sonraki sorumuz denge sorusu arkadaşlar. 7 numaralı sorumuz. Bu sorumuzda örnek olarak X artı Y reaksiyon denge Z artı T şeklinde yazacak olursak, böyle bir tepkimede, böyle dengedeki bir tepkimede arkadaşlar tepkime sonlandığı için, yani tepkime daha doğrusu dinamik bir sistemdir. Tepkime dengeye ulaştığı zaman giren ve ürünlerin derişimleri sabit bir duruma, değere ulaşmış olur. Dolayısıyla tepkimedeki maddelerin derişimleri sabittir. Yani denge halinde sabittir. Denge hali neydi? İleri ve geri tepkime hızlarının birbirine eşit olduğu durumdu. Dolayısıyla ikinci maddemizde ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızına eşittir ifadesi doğrudur. Üçüncüsü sıcaklık sabittir. Çünkü eğer sistem dengeye ulaşmışsa, yani tepkimenin endotermik ve egzotermik olması çok önemli değil. Tepkime dengeye ulaşmışsa artık ortamın sıcaklığı da sabit bir sıcaklığa ulaşmış demektir. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar her üç öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza gelelim. 8 numaralı sorumuza bakalım. 8 numaralı sorumuz bir çözelti sorusu. pH'lık, pOH'lık.
Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci çözeltimizde OH iyonları derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Yani pOH'ı 4 olur. pH'ı dolayısıyla 10 olur. pH'ı 10 olan bir çözelti bazdır. POH ikinci çözeltimize bakalım. İkinci çözeltimizdeki derişim OH iyonları derişimi 1 çarpı 10 üzeri eksi 11 molar. Yani pOH'ı 11. Buradan da pH'ı ne olur? 3 olur. pH 3 olan çözeltimizde asittir. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar öncüllere geçmeden önce burayla ilgili, bu konuyla ilgili biraz açıklama yapalım. Bu açıklamadan sonra öncülleri değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar pH cetvelimiz 0 ile 14 arası olan bir cetvel. Bu cetvel üzerinde çeşitli renkler var. 0 ile 7 arasındaki renkler asitliği, 7 ile 14 arasındaki renkler ise bazlığı gösterir. pH kağıdı çözeltiye daldırılıp bu renkler üzerinde gezdirildiği zaman pH'ı kaç olduğu bulunabilir. Böylelikle asit midir, baz mıdır, kuvvetli asit midir, zayıf asit midir veya zayıf veya kuvvetli baz mıdır, asit midir? Bu şekilde tespit edilebilir. Şimdi arkadaşlar bunun yanında çözeltilerde hidrojen iyonları derişimi çarpı OH iyonları derişimi bu yapılan deneysel sonuçtur. 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olur. Bunun da pH ve pOH'ları eksi logaritmaları alındığı zaman pH artı pOH'ın toplamı da 14 eşit olduğu bulunur. Yani pH bir çözeltideki hidrojen iyonları ve OH iyonlarının eksi logaritması alınarak, hidrojen iyonlarının eksi logaritması alınarak pH, OH iyonlarının eksi logaritması alınarak pOH bulunmuş olur. Şimdi öncüllerimize bakalım. Öncüllerimizden birincisi neydi arkadaşlar? Birinci çözelti bazik özellik göstermektedir. Evet, birinci çözeltimizin pH'ini ne bulmuştuk? 10. Dolayısıyla baziktir. İkinci çözeltimiz pOH'ı neydi? 11, pH'ı yani 3, yani asidik. Üçüncü madde öncülümüzde ise çözeltiye su katıldığında arkadaşlar OH iyonları derişiminin azaldığı, çözeltilere su katıldığı zaman arkadaşlar OH iyonları değil bütün iyonların derişimlerinde bir azalma olabilir. Çünkü su çözeltiyi seyrelten etki yapar. Bir başka sorumuza, yani 9 numaralı sorumuza bakacak olursak 9 numaralı sorumuzda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir yükseltgenme basamaklarını arkadaşlar değerlendireceğiz. Bunun için de şöyle bir çözüm yapacak olursak, bunlarla ilgili bir çözüm yapacak olursak birinci bileşiğimiz Sodyum oksalat. Sodyum oksalatta karbon, sodyum karbonatta veya alüminyum karbürde arkadaşlar neyi bulmuş olacağız? Karbonun yükseltgenme basamaklarını. Önce sodyum oksalattakini bulalım. Şimdi sodyumun 1A grubunda biliyorsunuz artı 1 değerli kalır. 2 çarpı artı 1 artı 2 çarpı x bilmiyorum karbonu. Artı 4 çarpı eksi 2 oksijen eksi 2 değerli kalır bu bileşiğinde. Bileşiklerde değerliklerin toplamı 0'a eşittir. Buradan x eşittir artı 3 çıkar. Yani dolayısıyla birinci bileşikteki karbonun değerliği artı 3'tür. İkinci bileşikte arkadaşlar sodyum karbonat biliyorsunuz bu aynı zamanda çamaşır sodasıdır. Burada 2 kere 1'in 2 artı 2 şöyle gösterelim. 2 kere 1'in 2 artı 2, 3 kere 2'nin 6 eksi 6, eksi 6'dan 2'yi çıkarsak artı 4, artı 4, artı 2, artı 6, eksi 6 dolayısıyla dengelemiş oldu. İkinci bileşikteki karbonun değerliği de artı 4. Üçüncü bileşiğimizde çaprazlama metoduyla arkadaşlar alüminyum 3A grubunda artı 3 değerli kalır. Buraya çaprazlarsak karbonun altından 3 gelir. Alüminyumun altındaki 4 de karbonun değerlidir. O da eksi 4 demektir. Dolayısıyla biz şimdi buradan bunların sıralamasını yapacak olursak arkadaşlar ikinci bileşiğimizde arkadaşlar değerlik kaçtı? Artı 4. Birinci bileşiğimizde değerlik neydi? Artı 3. Üçüncü bileşiğimizde değerlik ne karbonun? Eksi 4. Dolayısıyla 2 büyüktür 1 büyüktür 3 şeklinde, yani bu sorunun cevabı A seçeneğidir. Bu sorunun cevabı A seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 10 numaralı sorumuza geçecek olursak 10 numaralı sorumuzda arkadaşlar ne var? Bir aktiflik sorusu. Yani tepkimelerde aktif olanlar diğer çözeltiden diğer elementin katyonunu açığa çıkarır. Yani indirger. Şimdi bakalım birincide bakalım arkadaşlar. Birincisinde birinci tepkimemizde bakıyoruz. Nikel gümüşü açığa çıkardı. Yani indirgedi. O zaman ne diyoruz? Nikel gümüşten aktiftir. İkinciye bakıyoruz arkadaşlar. Alüminyum demiri açığa çıkardı. Yani indirgedi. Dolayısıyla alüminyum demirden aktiftir. Üçüncüsünde arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Demir nikeli açığa çıkarmış. O zaman demir nikelden aktiftir. O zaman bunları sıralarsak, yani yükseltgenme eğilimlerine göre artış sırasına göre sıralarsak buradan şu çıkıyor. En pasif olandan başlayacağız. Evet. Nikel gümüşten aktifti. O zaman gümüş nikelden pasiftir. O zaman bir ikincisi Demir nikelden aktif. O zaman demir, nikel demirden pasif demektir. Sonra alüminyum demirden aktif. O zaman en aktif olan alüminyum, en pasif olan gümüş. Alüminyum demirden, demir nikelden, nikel de gümüşten aktiftir. Ne diyoruz? Yükseltgenme eğilimleri en iyi yükseltgenen kimdir? Demirdir. En iyi yükseltgenen demir, en iyi indirgenen de gümüştür diyoruz. Bu sorunun cevabı da B seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz 11 numaralı sorumuz arkadaşlar allotropluk sorusudur. Bu soruda daha önceki derslerimizde de bunu anlatmıştık size allotropluğu. Burada arkadaşlar elmasla grafit karbonun doğal allotroplarıdır. Fulleren ise yapay allotroptu. Biliyorsunuz 5 tane allotropu var. Bunların ikisi doğal allotrop, 3 tanesi yapay allotrop. Onlar da arkadaşlar yapay allotroplar fulleren, grafen ve nanotüp olmak üzere karbon nanotüpleri de arkadaşlar karbonun allotroplarıdır, yapay allotroplarıdır. Şimdi buradan arkadaşlar elmas daha önce de söylemiştik. Düzgün dört yüzlü, yani bir karbon atomu 4 tane karbon atomuna bağlı bir görüntü verir, bir şekil oluşturur. Dolayısıyla elmas birinci maddeyi B maddesiyle eşleştiriyoruz. Grafite geliyoruz. Grafitler altıgen halkalar şeklinde olduğunu ve alt alta tabakalar oluşturduğunu dersimizde söylemiştik. Dolayısıyla grafitin de karşılığı eşleştiği A maddesidir. Gelelim fullerene. Fulleren yapay allotrop olduğunu söyledik. Bir allotroplarından biridir dedik karbonun. Top, tüp ve halka ve çubuk şeklinde bir görüntü verebilir. Dolayısıyla şurada çizdiğimiz şekli şıklara indirgersek, taşırsak arkadaşlar çarpı, yukarıda çarpı işareti, aşağıda bir düz çizgi şeklinde olacak. İşte böyle sembolize edilen şık D seçeneğidir. Bu sorunun da cevabı D'dir. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar bu organik kimya sorusu. Biliyorsunuz üniversite sınavında 3 veya 4 tane organik kimya. Bir tanesi karbon kimyasına giriş, yani biraz önce çözmüş olduğumuz allotroplukla ilgili sorudur. Diğer 2 tane veya 3 tane de hidrokarbonlardan veya fonksiyonel gruplardan geliyor. Bunu da böyle bilesiniz. Yani karbon kimyasından organik kimya ve karbon kimyasına giriş 12. sınıf konularından arkadaşlar Bu karbon kimyası bölümünden 4 tane soru gelmektedir. Buyurun arkadaşlar, şimdi 12 numaralı sorumuza bakalım. 12 numaralı sorumuzda CnH2n artı 2 biliyorsunuz alkanların genel formülüydü. Dolayısıyla bunun karşılığına X yazıyoruz. Geldik CnH2n, bunun da sikloalkanlarla alkenlerin ortak formülü olduğunu daha önce sizlere anlatmıştık. Dolayısıyla arkadaşlar birincinin karşılığı X olacak. İkinci maddemizin karşılığı YZ olacak. Üçüncü maddemize geldiğimiz zaman T, Q, R. Bunlar da sikloalkan alkenler, sikloalken, alkin ve alkadien. Yani burada arkadaşlar şöyle buna bir örnek verelim. 3 karbonun en küçüğünü seçtim. Dolayısıyla bu nedir? Siklopropen. Siklopropen. Bakın bu bir sikloalkendir. C3H4. Geldik propin. Propin bu bir alkindir. O da C3H4 oldu. Aynı formülü verir. Yani CnH2n-2 formülüne uyar. Bir sonrakinde alkadien olarak 1,2 dipropen, 1,2 propadien, 1,2 propadien şeklinde bunu da isimlendirebiliriz. Dolayısıyla TQR hangi genel formüle uyar? CnH2n-2 formülüne uyar. Bunun da cevabı, bunu burada baktığımız zaman şıklara B seçeneği bu sorunun cevabı olur. Gelelim 13 numaralı sorumuza. 13 numaralı sorumuzda bir isimlendirme sorusudur. Sistematik isimlendirme IUPAC'a göre yapılan isimlendirme şeklidir. Arkadaşlar birinci maddemizde isimlendirme IUPAC'a göre yapılmış o sistematik adlandırma olsaydı üçlü bağın en yakın olduğu uçtan numaralayacaktık. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 5 karbonlu 2 propin, 2 propin olacaktı bu. Çünkü 2'ye bağlı üçlü bağ ama bu yaygın adıyla adlandırılmış. Etil, metil, etil, metil, asetilen. Bu da yaygın adlandırma şeklidir. Etil, metil, asetilen alfabetik sıraya göre söylüyorum. Etil, metil, asetilen bu da yaygın adıdır. Dolayısıyla bu sistematik adı değildir. Gelelim diğerine. Diğer bir ikinci maddemize. İkinci maddemizde en uzun karbon zincirini seçiyorum. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4'e bağlı metil grubu var. Dolayısıyla 4 metil, 2, 6 karbon olduğuna 2 heksin. Evet, bu da bu sistematik ad olarak doğru adlandırılmıştır. Üçüncü maddeye bakacak olursak burada da 1, 2, 3, üçüncüye bağlı klor, 3 kloropropin, 3 kloropropin şeklinde sistematik adı olarak adlandırılır. Yukarıdaki bileşik formüllerinden hangisinin Karşısında verilen sistematik ad doğru verilmiş. 2 ile 3 doğru verilmiş. Yani sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sevgili gençler, bu süreçte uzaktan böyle sizinle temas kurmaya çalışıyorum. Beni izlemeye, dinlemeye ve takip etmeye devam edin. Sorularınızı WhatsApp üzerinden atabilirsiniz. Ben onlara mümkün mertebe zamanında cevap vermeye çalışacağım. Ayrıca çalışmalarımızı lütfen bırakmayalım. Devam edelim. Bu süreç ne kadar uzar ne kadar kısalır onu bilmiyoruz. Ama ben size sağlıklar, mutluluklar, başarılar ve çalışma azmi temenni ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.